Yasemin Hanım, Kolay gelsin.
Buyurun. Sağ olasın.
Bugün ne var menülerde bakalım?
Bugün menümüzde şöyle kaldıralım.
Evet.
Ters konuşuyor burası.
Ne yazık ki daha henüz ona yemek girmedi.
Yok. Burasını şey yapacağım.
Ha, evet.
Burada karnıyarımız var.
Evet.
Burada pirinç pilavımız var.
Of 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 of.
Ve burada da mercimek, yeşil mercimek çorbamız var.
Tane tane pilav. Evet. Evet. Başka?
Ondan sonra burada cacığımız var.
Evet, evet. Of, ellerine sağlık Yasu Hanım.
Buyursun gelsin yemeğimize. Buyurun çayımızı demledik.
Ellerine sağlık.
Burada da kaselerimizi, cacıklarımızı şimdi servis yapacağız.
Evet, evet.
Ve bugün de bitirdik.
Tamam. Diğer arkadaşımız nerede bugün?
Diğer arkadaşımız cenazesi vardı, gitti.
Başı sağ olsun.
Başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Herkese, yiyenlere bu yemeklerden afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Kolay gelsin canım benim.
Senin de ellerine sağlık.
Hayırlı günler olsun.
Senin de eline sağlık. Herkese bay bay.
Seviyorum seni Yasocuğum. Hadi hayırlı günler.
Ben de seni seviyorum.